Yücel Koç, başlarım siyasetinize diyecek kimse yok mu? Kandil'in siyasi bürosu HDP'nin karşısına ilk Hacere Ana dikilmişti Diyarbakır'da. Sonra 17 yaşındaki oğlu Suriye'ye kaçırılan Fevziye Çetinkaya geldi peşinden. Dağ gibi yürekle meydan okudu HDP'lilere. Fakir fukaranın çocuğu dağda, bunlar koltuklarda, size verecek çocuğumuz yok, başlarım sizin Kürdistan davanıza. İşte bu haykırış başka anaları ve aileleri de cesaretlendirdi ki bir kısmı evladına kavuştu. Aynı mutlu haberi bekleyenler 2,5 yıldır pes etmeden nöbette. Üstelik sadece Diyarbakır'da değil, daha birçok şehirde HDP PKK'ya karşı eylemler tertiplenmekte. Dün Hakkari'li aileler çağrı yapmış. Bir umutla baş kaldırdık, çocuklarımızı kurda kuşa yem etmeyeceğiz, kazanacağız. Artık susmayın, sesimizi daha gür duyuralım. Ateşin düştüğü yerde haykırışlar böyle. Ya zehirli siyasetin bulaştığı alanlar. Daha önce de yazmıştım 2020 başında Diyarbakır ziyaretimizde olanları. Ülke sevgisinden, PKK'ya nefretinden şüphe etmediğimiz insanlar bile Diyarbakır analarıyla birlikte görünmeye, yakınlık duydukları CHP tabanından alacakları tepkiden korkarak azami hassasiyet gösteriyor. O analara yanınızdayız demeye dahi çekiniyor. Son örnek Altın Portakal Film Festivali ödülleri oldu. Tamer Karadağlı üzerine saldıran terör sevici sanatçı siyasetçi tayfasına ağızlarının payını verdi, helal olsun. Bize işte bu dik duruş lazım. Şimdi suskun çoğunluğa sözüm. Birileri sizin oylarınız üzerinden PKK'ya özerklik vermeyi, sayıları hızla tükenen PKK'ları kurtarmayı, dibimizde İsrail devleti kurmayı hedefliyor olabilir. Anlamadığım şu: CHP tabanının kahir ekseriyeti Kürdistan hayali kuranlarla aynı görüşte değil, hatta tam karşısında. Peki bunca şeyi gördüğünüz halde bu suskunluk niye? Mesele sadece siyasetse bu nasıl tehlikeli bir atmosfer farkında mısınız? Her şeyi geçtim, PKK 40 yıldır hiç mi canınızı acıtmadı, onca şehide hiç mi üzülmediniz? Evladını teröre kaptıran o anaların babaların gözyaşı hiç mi vicdanınızı kanatmaz? İçinizde başlarım sizin siyasetinize diyecek hiç kimse yok mu? Neredesiniz? Gerçek şu, ne olduysa one minute sonrası oldu. Nitekim bunu Cumhurbaşkanımız da söyledi. Erdoğan'ı devirme süreci fiilen başlamadan önce faizi Cumhuriyet tarihinde ilk defa %4.5'e, enflasyonu %7'ye indirmiştik. Bu rakamlar açıklandıktan hemen sonra Gezi başladı, akabinde hadiseler katmerlenerek devam etti.
Bugün siyasette hükümeti ekonomiden vurmaya kalkanlar o karanlık müdahalelerin tam destekçileriydi. Faiz lobisi kavramı işte bu dönemde gündemimize oturdu ve bunlarla mücadele başladı. Kastedilen aslında birçok ülkeye silah kullanmadan operasyon çeken ekonomik tetikçilerdi. Ve bu defa hedefte Türkiye ve Erdoğan vardı. Gelelim bugüne. Muhalif bir gazete dün son 3 yılın rakamlarını vermiş. Yayınladığı son 3 yıllık fiyat artışları şöyle. Doğalgaz %97, elektrik %66, benzin %28, enflasyon %27. Yayınladıkları tabloda aslında Türkiye'nin başarısını gösteriyorlar, haberleri yok. Sadece sene başından bu yana ABD'de enflasyon %1.4'ten %5.4'e yükseldi. Yani neredeyse 4 kat artmış. Aynı şekilde Avro bölgesinde Ocak ayında 0.9 olan enflasyon %3'e geldi. Bu da %233 artış demek. Bizde rakam %27. Ben yazmıyorum, kendileri yayınlamış. Bu tabloya rağmen Türkiye'de enflasyonun zaten yüksek olması beraberinde gelen artışlarla can acıtıyor. Yani bizde 20 lira olan bir ürün %50 artışla 30 liraya çıkınca Amerikanlının 1 dolara aldığı bir ürünün 5 dolara çıkmasından daha fazla etkili oluyor. Çünkü alım gücümüzü daha fazla vuruyor. 2013'te %4.5'e indirdiğimiz faiz ve %7'ye düşürdüğümüz enflasyonu azdırmak için son 8 yıldır Türkiye düşmanlarıyla, ekonomik tetikçileriyle saf tutanlar, bu da yetmezmiş gibi darbe girişimlerini geri püskürtenleri tehdit etmekten geri kalmayanlar, bugün utanmadan iktidara gelmekten ve ekonomiyi düzeltmekten bahsediyor. Bunlar problemin bir yüzü, zaten onlardan bir beklentisi olan varsa aklına şaşmak lazım. Fakat bizi asıl hükümetin bu canavarlarla mücadelesi ve savaşın gidişatı ilgilendiriyor. Evet, faiz önemli ancak dolar da enflasyonu ve alım gücümüzü faizden daha fazla etkiliyor. 2013'te gezi olayları başlamadan önce 1.85'ler dolayında seyreden dolar şimdi 9.20 liranın üzerinde bir değere sahip. Bu ihracatımız için önemli bir gelir artışı olabilir ama öbür taraftan iğneden ipliğe her şeyin zamlanması ve doğrudan halkın fakirleşmesi demek. Ve daha kötüsü dünyanın tedarik kriziyle birlikte buhrana sürüklendiği böylesi bir dönemde bizim bu canavarla baş etmemiz gerek. Eğriyi doğruyu iyice konuşup üzerinde etkili çözümler bulmazsak Türkiye bunca problemin üzerine bir de siyasi bunalıma sürüklenir ki Allah muhafaza.
Dostça şu tespitleri paylaşmak isterim. 2002 yılında 35 milyar dolar olan Türkiye'nin ihracatı 2010 yılında 115 milyar dolara çıkmıştı. Üstelik bu süreçte ihracata dolar kurundan da sıfır destek vardı. Buna rağmen bu yükseliş başarıldı. 2013'ten beri dolar kuru neredeyse 5 kat artmış. İhracatsa hala 200 milyar dolarlarda. 2 kat bile artmamış, neden? Bu başarı o dönemin bakanı Kürşat Tüzmen'e mi aitti? Öyleyse bugün niye göreve çağrılmıyor? 2003 yılında %29 olan faiz oranları yıllar süren istikrarlı ve öngörülebilir politikalar ve yabancı yatırımcıların da ülkeye hızla girmesiyle 2010 yılında tek hanelere yaklaşmış, 2013'te de yukarıda bahsettiğim orana inmişti. Şimdi neden başaramıyoruz? Son bir yıla bakalım. Mart ayında Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Başkanı Naci Ağbal görevden alınmadan önce dolar 7 TL'nin altına gerilemişti. Yabancılardan pozitif raporlar geliyor, TL'ye güven artıyordu. Çarşı pazar, mal mülk fiyatları yataya geçiyor, enflasyon beklentileri sakinleşiyordu. Ama Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Başkanı değişiminin ardından tablo tersine döndü. Bunun olacağı beklenmiyor muydu? Faiz mi dolar mı noktasına dönelim. Dolar bu kadar fırladı, faizi sadece %19'dan %18'e indirebildik. Yani kurlar tırmandı, faiz de yine yüksek kaldı. Açıklanan enflasyon da %20'ye koşuyor. Mart ayında 70.000 TL'yi dolara yatıran bugün 22.500 TL kazanıyor. Aynı süreçte 70.000 TL ile mevduatta bekleyen 7.000 TL getiri elde edemiyor. Yani faiz kaybettirmiş, dolar kazandırmış. Burada önceliklerimiz konusunda bir yanlışlık yok mu? Ekonomiden çok anlamam ama bilenlerle konuşuyorum. Söyledikleri şu: Bugün geldiğimiz noktada gıdadan enerjiye kadar ithalata bağımlı olduğumuz kalemlerde dolardaki yükselişten kaynaklanan fiyat artışlarının önüne geçemiyoruz. Son bir ayda sadece akaryakıta gelen zamlar ortada. Kış öncesi herkes elektrik ve doğalgaz faturalarını düşünüyor. İthal girdiyle mal üreten sanayici de mamul fiyatlarına kur farkı kaynaklı zam yapıyor, bir de böyle enflasyon ithal ediyoruz. Tamam, dolardaki yükseliş sanayici ve ihracatçıyı motive ediyor, yükselen ihracat ekonomimize olumlu yansıyor ama bir tarafı yaparken diğer tarafı da ihmal edemeyiz. Sokakta kimle konuşsam faiz oranına bakan yok. Vatandaştan esnafa, iş adamına kadar herkes dolara bakıyor. Bu alan başıboş kalmış gibi bir hissiyat var ama böyle bırakılamaz. Ne yapıp edip 2003-2012 yılları arasındaki gibi öngörülebilir bir politikaya acilen dönmek zorundayız sanki. Yücel Koç.
Hüseyin Likoğlu. Kaset de siyasi cinayete dahil midir? Türkiye'nin ikinci partisinin lideri 90'lı yıllarımızı heba eden bir kavramı dolaşıma soktu. Önce 90'lı yılların karanlık adamı eski istihbaratçı Mehmet Eymür konuşuyor, ardından Birleşik Arap Emirlikleri'ne sığınan suç örgütü elebaşı Sedat Peker devam ediyor. Sonra da Kılıçdaroğlu son dokunuşu yapıyor. 15 Temmuz'dan sonra Fethullahçı teröristlerin devletten arındırılmaya başlanmasıyla güvenlik konusunda önemli mesafeler alındı. Hele hele Fethullahçı hainlerden arınan TSK sınırlarımızın ötesinde yaptığı operasyonlarla içeride terör eylemleri neredeyse sıfır seviyeye geldi. Fırat Kalkanı Harekatı'nın ardından terör örgütü DAEŞ, Zeytin Dalı Harekatı'ndan sonra da PKK, Türkiye sınırları içerisinde eylem yapamaz hale geldi. Aynı şekilde bütün şehirlerimizde asayiş olaylarında da önemli düşüşler yaşanıyor. Suç örgütleri liderleri ya hapiste ya da yurt dışına kaçmış durumda. Yurt içinde ve yurt dışında teröristlere yönelik başarılı operasyonlar gerçekleştiriliyor. Operasyonlarda örgütlerin üst düzey yöneticileri ya yakalanıyor veya etkisiz hale getiriliyor. Özetle 15 Temmuz'dan sonra bütün şehirlerimiz güvenlik noktasında en huzurlu dönemlerini yaşıyor. Buna uyuşturucuyla mücadele dahildir. İşte böyle bir ortamda Kemal Kılıçdaroğlu sahne alıp Fondaş Medya'da eğer belli gruplar ellerine silah alıp belli kişileri öldürme yoluna gitmezlerse bir gerilim olmaz. Umarım öyle bir tabloda Türkiye'de yaşanmaz. Siyasi cinayetler böyle kaygılarım var şeklindeki cümlelerle boy gösteriyor. Kılıçdaroğlu'nun asıl kaygısına geçmeden söylediklerini siyaseten ele alalım. CHP liderine göre Türkiye'de siyasi cinayetler yaşanacak. Bu cinayetlerin arkasında Recep Tayyip Erdoğan olacak ve bu cinayetler AK Parti'nin iktidarının devam etmesini sağlamak için gerçekleşecek. Allah muhafaza, örnek vermek bile insanın tüylerini ürpertiyor. Kılıçdaroğlu'nun tezine göre bir muhalif siyasetçiye suikast düzenlenecek ve bu sayede AK Parti iktidarda kalmaya devam edecek. Hiçbir iktidar döneminde yaşanan siyasi cinayetler nedeniyle iktidarını pekiştiremez. Tam aksine döneminde siyasi cinayetleri önleyemeyen iktidar ilk seçimde iktidarını kaybeder. AK Parti faili meçhullerin, siyasi cinayetlerin, mafyanın sokaklarda kol gezdiği bir dönemin ardından iktidara geldi. AK Parti'ye yönelik ilk kumpas Hablemitoğlu cinayetiyle düzenlendi. Danıştay saldırısı, Hrant Dink cinayeti, Malatya'daki yayın evi cinayetleriyle devam etti. Ve bunların hepsinin ardından KHK ile ihraç olan Fethullahçı hainler çıktı. AK Parti bırakın siyasi cinayetlere göz yummayı, iktidarını sürdürmek istiyorsa tam aksine bütün olayların bir daha yaşanmaması için çok daha kararlı bir duruş sergilemelidir. Siyasi cinayetlerle iktidar peşinde kimin olduğu net bir şekilde ortadadır. Siyasi cinayetler ancak ve ancak CHP güdümündeki muhalefet blokunu iktidara taşır. Bu yönde bir hesap varsa da CHP etrafında kümelenen muhalefeti iktidara getirmek isteyenlerin yaptığı hesaptır.
Türkiye'yi kaosa sürükleme arzusu içinde olanların varlıklarını da bilmeyen yok. Şimdi gelelim Sayın Kılıçdaroğlu'nun asıl korkusuna. Siyasi cinayet sadece bir siyasetçinin öldürülmesi midir? Bir siyasetçiyi öldürmeden siyaset yapamaz hale getirmek de bir siyasi cinayet sayılabilir mi? Mesela Sayın Kılıçdaroğlu'nun CHP'yi ele geçirmesi bir siyasi cinayetin neticesi midir? Deniz Baykal'ı siyaset yapamaz hale getiren kaset komplosu siyasi cinayet sayılır mı? Üzerinde durulması gereken asıl sorular bunlardır. Kemal Kılıçdaroğlu bir siyasi cinayetin neticesinde CHP'ye genel başkan olmuştur. O cinayeti işleyenler daha sonra MHP'yi ele geçirmek için de başka siyasi cinayetlere imza atmışlardı. Ama MHP'de istediklerini elde edemediler. Meral Akşener'in MHP'yi ele geçirmek istemesi de bir siyasi cinayet teşebbüsüydü. Meral Akşener'in yeni parti kurması da bu siyasi cinayetin neticesidir. Türk siyasetinde siyasi cinayetler neticesinde var olan Kılıçdaroğlu ve dostları gibi kendileri adına bir siyasi cinayet korkusu içine girmiş durumdalar. Kusura bakmayın ama bir siyasi cinayet neticesinde sizlere o koltukları ikram edenler bir gün yeni bir siyasi cinayet neticesinde o koltukları sizden geri alır. En başta razı olmayacaktınız bu siyasi cinayetlere. Anlaşılan Sayın Kılıçdaroğlu Mine Kırıkkanat'ı çok ciddiye almış. Ne demişti Kırıkkanat? Kılıçdaroğlu ve ekibi hakkında çok kapsamlı bir dosya var, çok can alıcı bir dosya, çok yakıcı bir dosya. Hüseyin Likoğlu.